Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. TYT konu anlatım serisinin son dersindeyiz. Bu videoyu da anlattığımız zaman TYT konu anlatımının sonuna geleceğiz. Eşit ağırlıkçı, sözelci, dilci olup da AYT için dinlemeyeceklerin son konu anlatım videosu olacak gençler. Dersin sonunda birkaç tane açıklama da yapacağım. Hem AYT kısmı ile ilgili hem de bir vedalaşma gibi olmasın, TYT ile ilgili yapacağım birkaç tane şey daha var gençler. Onlardan da bahsedeceğim. Ama öncelikli olarak tabii ki konu anlatımımızı bitirelim. Doğal kaynakların sürdürülebilirliği dediğimiz zaman sürdürülebilirlik kavramı daha önce üniversite sınavında yakın senelerde çıktı gençler. Sürdürülebilirlik ne demekti? Aslında sen onu kullan, tüm ihtiyaçlarını karşıla ama har vurup parmağı savurma, senden sonra gelenler de var, onları da düşün anlamına geliyordu sürdürülebilirlik kavramı. Bizim tabii ki doğal kaynaklarımız var, kömür, petrol gibi, su gibi. Bunları kullanacağız ama bizden sonraki nesillerin de buna ihtiyacı olduğunu unutmayacağız. Doğa tarafından insanın kullanımına sunulan yer altında ve üstünde bulunan yenilenebilir ve yenilenemez kaynaklara doğal kaynaklar ismini veriyoruz. Doğal kaynakların ekosistem dengelerine uygun şekilde kullanılarak çeşitlilik ve üretkenliklerinin sürekliliğinin sağlanabilmesine de sürdürülebilirlik ismini veriyoruz. Yani doğal kaynaklar yenilenebilir ve yenilenemez olarak ikiye ayrılıyormuş. Yenilenebilir ne demekti? Ben onu kullandığım zaman o bitmiyorsa yenilenebilir enerji kaynağıydı. Güneş enerjisiyle işte evin çatısındaki panel ısındı, suyum ısındı. Güneş yenilenebilir enerji kaynağı, rüzgar yenilenebilir enerji kaynağı. Ben kullanınca onlar bitmez. Ama fosil yakıtlar yenilenemez enerji kaynaklarıdır. Hemen sürdürülebilir kalkınmayla devam edelim. Sürdürülebilir kalkınma kavramı resmi olarak ilk kez 1987 yılında Birleşmiş Milletler tarafından yayımlanan Ortak Geleceğimiz adlı raporda kullanılmış. Bu raporda sürdürülebilir kalkınma, bugünün gereksinimlerini karşılama olanaklarını tehlikeye atmaksızın, yani bugün de ne gerekiyorsa yap, kullan, ihtiyacını gör, karşılayan kalkınma olarak tanımlanmıştır. Sürdürülebilir kalkınmanın ekonomik, sosyal ve çevresel olmak üzere 3 tane de ana bileşeni var. Başta insanlar olmak üzere bütün canlıların yaşam ortamları olan ekosistemler doğal kaynakların zarar görmesinden tabii ki olumsuz yönde etkileniyorlar.
Doğal kaynaklara verilen zararı önleme ve zarar görmüş kaynakları yeniden kazanma, düzenleme çalışmalarında modern teknoloji yetersiz kalıyor. Doğal kaynaklar bilinçsiz ve aşırı kullanım yoluyla israf edildiği takdirde gelecek nesillerin ekolojik sorunları tabii ki bizim ekolojik sorunlarımızdan çok çok daha fazla olacaktır gençler. Biyolojik çeşitlilik ne demek? Biyolojik çeşitlilik de dünya üzerinde bulunan tüm canlılar demek. Aslında biyolojik çeşitliliğin ne olursa olsun korunması gerekiyor. Falanca zararı veren bilmem ne canlısını yok edelim diye bir şey yok. Hep söylüyorum. Ekosistemde her canlının ekolojik nişi üstüne düşen bir görevi var. Ekosistemdeki biyolojik çeşitliliğin asla azalmasını istemiyoruz. Genetik çeşitlilik, tür çeşitliliği ve ekosistem çeşitliliği bir araya geldiği zaman aslında biyolojik çeşitlilik kavramı oluşuyor. Genetik çeşitlilik ne demek? Aynı türden bireyler arasındaki farklılıklardan bahsediyor. Aslında varyasyonlardan bahsediyor. Sen mavi gözlüsün, ben kahverengi gözlüyüm. Sen işte kıvırcık saçlısın, ben düz saçlıyım. Bu genetik çeşitlilik anlamına gelir. Tür çeşitliliği de belirli bölgedeki farklı türlerin meydana gelmesiyle oluşan çeşitliliktir. Bir yerde tür çeşitliliği ne kadar fazlaysa o kadar ekosistem korunur. Döngüler o kadar hızlı şekilde gerçekleşir. Ekosistem çeşitliliği ise canlıların yaşadığı farklı alanlar ve bu alanlarda gerçekleşen olayların çeşitliliği anlamına gelecek. Doğal dengenin tabii ki çok önemli unsurları var. Bunlardan bir tanesi de sürdürülebilirliğin garantisi olan biyolojik çeşitlilik gençler. Biz biliyoruz ki ben ekosisteme zarar verdiğim zaman, diyelim ki bir yerde çok büyük bir yangın çıkarttım. Ekosisteme çok büyük bir zarar verdim, hem bitki türlerine hem hayvan türlerine. Ekosistemi kendi haline bıraktığın zaman bir süre sonra kendini yenileyebildiğini biliyoruz. Verdiğimiz zarar yenileyebilme kapasitesinin çok altında kalmalı ki ekosistemlerde yaşamımızı devam ettirebilelim. O yüzden de bir ekosistemin hesaplamışlar, kendini yenileme kapasitesiyle biyolojik çeşitliliği doğru orantılı. Canlı çeşitliliği ne kadar fazlaysa o ekosistem o kadar çabuk kendini toparlayabiliyor. Tabii ki ben gittim yangın çıkarttım, kötü bir örnek ama doğal olarak da bazen ekosistemler zarar görebiliyor. Mesela bir tane adayı düşün. Burada bir volkan patlaması meydana geliyor. Volkan patlaması lavlardan dolayı tüm bitki örtüsü, hayvanlar ortamdan uzaklaşıyor, yok oluyor diyeyim. Toprağın yapısı bile o yüksek ısının etkisiyle mineral madde miktarı da keza aynı şekilde değişiyor. Gidiyorlar 10 sene sonra bir daha hayvanları ve bitkileri sayıyorlar. 20 sene sonra bir daha gidiyor. 30 sene sonra bir daha gidiyorlar. 100 sene sonra ekosistemde aslında 10 seneye 10 sene sonra gittikleriyle 100 sene sonra gittiklerini karşılaştırdıkları zaman ekosistemin baya baya kendini toparlamış olduğunu, hayvan çeşitliliğinin aşırı arttığını, bitki çeşitliliğinin arttığını, ortamda canlıların artık rahat rahat yaşayabileceği alanların oluştuğunu gözlemliyorlar. Yani ekosistemlerin kendilerinin yenileme gücü vardır. Biyolojik çeşitlilik ne kadar fazlaysa o kadar hızlı bir şekilde kendilerine verilen zararı giderirler diyeyim gençler. İnsanlar gıda ve giyim gibi temel ihtiyaçlarının birçoğunu biyolojik çeşitliliğin unsuru olan canlılardan karşılıyorlar. Sanayinin ham maddesi de biyolojik çeşitliliği oluşturan canlıların ürünlerinden sağlanıyor. Mesela nerede canlı kullanmıyorsun ki? Kıyafet yapacaksın pamuktan, kıyafet yapacaksın yünden, ilaç elde edeceksin bilmem ne bitkisinden, ilaç elde edeceksin bilmem ne mantarının bilmem nesinden gibi canlıları her alanda kullanıyoruz. Sağlık alanında da biyolojik çeşitliliğin önemi büyük. Günümüzde geleneksel tedavi yöntemleri de birçok kişi tarafından tabii ki tercih ediliyor. Ekosistemdeki türler birbiriyle etkileşim halindeler. Bir türün yok olması ya da zarar görmesi ekosistemdeki diğer türleri de olumsuz yönde etkileyebiliyor. Türkiye'de biyolojik çeşitlilik Milli Parklar Kanunu, Kara Avcılığı ve Su Ürünleri Kanunu gibi yasalar kapsamında korunuyor. Yaban hayatı geliştirme sahaları türlerin yeniden korunduğu alanlardır. Yani türleri korumak istediğimiz alanlar da var. Mesela haberlere çıkıyor, diyor ki ayın bilmem kaçı geldi, balık sezonu açıldı, balık avcılığı artık yapılabiliyor. Balık avcılığının belirli dönemlerde yasaklanmasının sebebi ne? Çünkü balıkları daha belli bir büyüklüğe ulaşmadan, yumurta verecek, sperm verecek büyüklüğe ulaşmadan yakaladıkları zaman o balıkların nesli gitgide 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 azalıyor. Tamam gidelim her sene her mevsimde yakalayalım. 3 sene 5 sene karnımızı doyurduk. 6. sene balığı nereden bulacağız? Neslin devam edebilmesi için üreme periyoduna kadar onların büyümeleri lazım. Mesela devlet bununla ilgili nasıl bir önlem aldı? Dedi ki sandalla gidiyorsan kendin balıkçı olarak işte oltanı atıp yakalıyorsan ona ben bir şey demiyorum. Ama gidip kasa kasa işte ağlarla bilmem ne mevsimlerinde balık yakalayamazsın. Belirli bir büyüklüğün üstündeki balığı yakalayamazsın, satamazsın. Ölçüyorlar. Küçükse tekrardan suya bırakıyorlar. Büyüsün, yumurta ve sperm üretebilen büyüklüğe gelsin diye. Şimdi diğer bir kavramımız da gen merkezi kavramı. Canlıların dünya üzerinde ilk ortaya çıktıkları ve yayıldıkları yerlere gen merkezi ismi veriliyor. Dünya üzerinde toplam 8 tane gen merkezi bulunuyor. Yakın Doğu ve Akdeniz Havzası gen merkezleri Türkiye sınırları içerisinde yer alıyor. Türkiye'nin biyolojik çeşitliliği ile ilgili 2-3 sene önce bir tane üniversite sınavımız geldi, TYT sınavında gençler. Sorumuz geldi diyeyim. Gen çeşitliliği, biyolojik çeşitlilik bakımından, endemik türler bakımından Türkiye tabii ki çok zengin bir coğrafya.
Düşün, canlıların dünya üzerinde ilk ortaya çıkıp yayıldıkları yerlere gen merkezi deniyor. Dünya üzerinde 8 tane gen merkezi tespit edilmiş. Bunlardan 2 tanesinin sınırları bizim ülkemizin içerisinde. Yani etrafa yayılan türlerin 2 tanesi ana merkezi bizim ülkemizin içerisinde. O yüzden biyolojik çeşitlilik bakımından tabii ki çok zengin bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu merkezler dünyada tarımı yapılan çok sayıda bitkinin de tabii ki ana vatanı olmamızı sağlıyor. Sadece sınırları belli bir coğrafi alanda yetişebilen, başka coğrafi alanlarda bulunamayan türlere de endemik türler ismini veriyoruz. Pandemiden sonra endemik kavramını daha kolay aklımızda tutabiliyoruz. Pandemi ne demek? Her yere yayılan demek. Endemi sadece belli bir bölgede kalan demek. Endemik bitkiler, endemik hayvanlar sadece belirli bir coğrafik alanda yaşayabiliyor dünya üzerinde. Dünyanın başka yerlerinde görmüyorsun. O yüzden bir tık daha değerli oluyorlar. Ülkemizde endemik canlı bakımından oldukça zengin. Mesela hem ekonomik hem sosyal hem turizm açısından çok faydası var endemik türlere sahip olmamızın. Diyelim ki bilmem ne ağacı endemik bir tür. Bizim de ülkemizde sadece Kütahya'da yetişiyor. O zaman bu ağaçtan bilmem ne ilacını elde ediyorsak ya da ediyorlarsa herkes bu ağacın o maddesi için kimin kapısını çalmak zorunda? Benim kapımı çalmak zorunda. Ne kadar biyoçeşitliliğim varsa o kadar güçlüyüm gibi düşünebilirsiniz gençler. Bunlar böyle hiç yadsınamayacak oranlardır. Hayvanların, bitkilerin biyokaçakçılığının yapılmasının sebeplerinden biri de bu. O ülkeye muhtaç olmayayım, götüreyim bu ağacı kendi ülkemde de yetiştireyim. Ne sana ihtiyacım mı var, ben kendim üretirim diyeyim diye biyokaçakçılık yapılıyor. Türkiye endemik bitkiler açısından dünyanın en önemli ülkeleri arasında yer alıyor. Endemik bitkiler nadir bulundukları için ekolojik ve ekonomik değeri yüksek canlılardır. Canlı doğal kaynaklarını hiç tükenmeyecekmiş gibi kullanılması ve habitatların tahrip edilmesi gibi nedenlerle bazı türlerin de soyları tükenmiş durumda. Soyu tükenmiş türler biyolojik çeşitlilik açısından yeri doldurulamayacak birer kayıptır. Doğadan yabani canlıların ve onlara ait parçaların yetkili makamların izni olmadan toplanması, yurt dışına çıkartılmasına biyokaçakçılık, biyokorsanlık ismi veriliyor. Biyokaçakçılık ve biyokorsanlığı da önlemek için alınan bazı tedbirler var. Maddi cezalar, hapis cezaları gibi gençler. Yani sen bir dal parçasına bavuluna koyup da götüremezsin. Ya da havaalanlarında gösteriyorlar ya, valizi bir açıyorsun, sünger boşluk boşluk, süngerlerin içerisinde yumurtalar. Ne yumurtası bilmem ne timsahının yumurtası. Almış o ülkeden götürüyor başka bir ülkeye, orada da besleyecek, büyütecek. Yani aslında buranın biyoçeşitliliğini oraya taşımış olacak. Ekonomik, kültürel ve sosyal zenginliğinden faydalanmış olacak.
Doğadan canlıların toplanması popülasyon sayısının tabii ki azalmasına neden olur. Ekosistem dengesinin bozulmasına, ekosistemin tahribatına, biyolojik çeşitliliğin kaybına neden olur diyeyim gençler. İnsanlığın geleceği büyük ölçüde biyolojik çeşitliliğin korunmasına ve değerlendirilmesine bağlı. Bu nedenle biyokaçakçılığı önlememiz gerekiyor. Çevre tahribatının önüne geçmeliyiz. Soyu tükenme tehlikesi altında olan türler de korunmaya alınmalı gençler. Mümkünse <clears throat> doğal koruma alanları oluşturmaya çalışmalıyız. Bizim gen bankamızda var, tohum bankamızın olduğu gibi. Gen bankası ne demek? Canlıya ait hücre, doku ya da organların çok uzun yıllar boyunca uygun koşullarda saklanmasını sağlayan ortamlara gen bankası ismi veriliyor. Bitki tohumlarının saklandığı gen bankalarına ise tohum bankası ismi veriliyor. Biliyorsunuz ki bazı bitkiler tohum oluşturma yeteneklerini zaman içerisinde kaybedebiliyorlar. Biz onlar ticari öneme sahip bir bitki türü ise vejetatif üreme yöntemlerini kullanarak eşeysiz olarak çoğaltıyoruz. Ama bazı türleri bu yöntemlerle çoğaltmamız da mümkün olmuyor. Bu ne demek? Bir süre sonra tohum oluşturma yeteneğini de kaybettiyse nesli tükenecek demek. O yüzden de bu bitkiler hazır tohum oluşturabiliyorken tohum bankalarında saklıyoruz. Eğer bir problem yaşanırsa sakladığımız tohum bankalarından tohumlarımızı çıkartacağız. Dünyanın 3. büyük gen bankası olan Türkiye Tohum Gen Bankası'nda hem bitki hem bakteri hem de mantar gen kaynakları koruma altına alınmış durumdadır. Bakalım biyolojik çeşitliliğin korunmasına yönelik alınabilecek önlemlere gençler. Biyolojik kaynakların sürdürülebilirliği konusunda tabii ki yerel halk bilinçlendirilmeli. Mesela nasıl bilinçlendirme çalışmaları yapılabilir? Biz bu biyolojik çeşitliliğin ne kadar önemli olduğunu anlatalım. Biyokaçakçılığın ne demek olduğunu anlatalım. Doğal alanları tahrip edersek gelecekte olabileceklerden bahsedelim. Kime bahsedelim? Gençlere, yeni nesile bahsedelim. Nasıl öğreteceğiz? Bunu derslere koyalım. Bilmem ne dersinde anlatılsın, bilmem ne dersinde anlatılsın. Daha gençken doğayı tahrip etmememiz gerektiğini öğrenelim. Çevreye, canlılara zarar vermememiz gerektiğini öğrenelim. Bilinçli bir toplum yapalım, olalım. Aslında bunların derse girmesinin, müfredata eklenmesinin sebebi tabii ki yeni nesli gençleri, sizler bizim geleceğimizsiniz, bilinçlendirebilmektir gençler. Bunun haricinde tabii ki işte televizyonlarda gösteriliyor aralarda, billboardlar hazırlanılıyor, belediyelerin bunlarla ilgili sunumları oluyor, muhtarlar bunlarla ilgili çalışmalar yaparak herkesi bilinçlendirmeye çalışıyorlar ama en önemlisi tabii ki derslerde bunun yeni nesle aktarılmasıdır gençler.
Bu konuda gönüllü çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşlarına tabii ki destek verilmeli. Çayır, mera ve yaylalarda aşırı otlatma önlenmeli. Biyo kaçakçılık, kaçak avlanma yasal ve teknik önlemlerle engellenmeli. Doğal yaşam alanlarının yok edilmesi önlenmeli. Milli parklar, tabiat koruma alanları, doğal sit alanları, yaban hayatı geliştirme sahaları, özel çevre koruma bölgeleri, gen ve tohum bankaları, botanik bahçeleri gibi yerler koruma altına alınmalı ve çoğaltılmalıdır gençler. Hayvanat bahçesi geçmedi. Gelelim bir tane sorumuza. Türkiye'deki endemik türlerle ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur diyor. Tüm bölgelerde yayılış gösterirler. Endemik tür demek sadece belli bir bölgeye özgü olan canlı anlamına geliyordu. Bazılarının nesli tükenme tehlikesi altındadır. Tabii ki doğru. Sadece bitkilerden oluşurlar. Hayır, endemik türler tabii ki hayvanlar da olabilir ya da başka bir canlı grubu da olabilir. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız yalnız iki şeklinde oldu. Biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilirliğinin sağlanmasını olaylarından hangileri olumlu yönde etkiler? Ne istiyorum? Biyolojik çeşit sürdürülebilir olsun. Yani olumlu yönde etkileyecek bir şeyler bakmam lazım. Çevre kirliliğinin artması bir kere biyolojik çeşitliliği azaltacaktır. Toplumu bu konuda bilinçlendirirsem biyoçeşitlilik korunacaktır. Nesli tükenmekte olan canlıları da tabii ki koruma altına alalım. Onların nesli tükenmesin, biyoçeşitliliğimiz olduğu gibi korunsun gençler. Geldik son dersimizin sen çözüne gençler ama birkaç tane de cümle etmek istiyorum. TYT konu anlatımlarımızın sonuna geldik. AYT'de devam etmeyecek, dinlemeyeceklerin son konu anlatımı bu dersimiz oldu gençler. Aslında daha sonraki videolarda tekrar karşılaşırız. Mutlaka bir son tekrarlar falan yaparız ama buradan sonra sınava giriyorsanız sınavınızda çok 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 başarılar diliyorum. Bu sene için değil ama inşallah seneye bir daha beni dinlemek zorunda kalmazsınız TYT için demiş olayım. Gençler, AYT ile ilgili de açıklama yapmamı beklediğinizi biliyorum. TYT kampımızın sonuna geldik. Dijital kitabımızın da son kısımlarıyla uğraşıyorum. Birkaç gün içerisinde dijital kitap çıkınca hemen AYT kampına da başlayacağız gençler. Değişiklikleri de soruyorsunuz. Birkaç tane küçük küçük biyoloji kitaplarında yapılan değişiklikler var. Hepsine baktım. Zaten ders notu şeklinde olacak. Hepsini de ders notlarına ekledim gençler. Ondan yana sıkıntınız olmasın. Eksik gördüğünüz, ya burası yokmuş, burası yeni gelmiş dediğiniz her şey AYT konu anlatımlarımızın içerisinde olacak. Kitapları tekrar tarayıp tekrar videoları hazırladığımız için biraz aslında iş uzamış oluyor. Ne yapacağım? 10 soruda serisine devam edeceğim gençler. Konu anlatımlarını bitirelim diye küçük bir ara vermiştik. Shortsları atmaya devam edeceğim. Birkaç gün içerisinde de AYT kampı ile ilgili gerekli duyuruyu yapmış oluruz. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.